Uyandın mı bir tane? Cesur. Canım oğlum. Günaydın Cesur. Günaydın tatlım. Ay yerim seni. Gülüşünü yerim. Heyecanlandın mı? Çok tatlısın. Oh, o burun ne? Burnunu niye çizdin sen? Hı?
Oğlucum. Güzel oğlum benim. Babam. Babacım. Babam benim. Çekin oğlum. Çekin oğlum benim. Ayakları ayakları. Hadi patlat. Patlat atlamış. <laughs> Şimdi nerede hemen gülüyor bak. Şimdi nerede hemen gülüyor.
Şimdi yüzüstü yatıp sırtlarına masaj yapsak olur aslında düzelir.
Yatır birazcık. Kaymaklı oğlum benim.
Babacım.
Yeni bir videodan herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra Cesur'la ilk vlogumuz. Kars'tayız. Bir hafta önce geldik biliyorsunuz. Doğum Antalya'da olmuştu. 2 aydır da orada kalıyorduk. Şimdi ikinci ayını doldurdu Cesur ve biz de aşılarımızı olmaya gidiyoruz. Uzun bir süredir video çekemiyordum. <laughs> Ay çok soğuk. Şimdi artık ikinci ayını da doldurmasıyla bayağı bir toparlandık ikimiz de. Böyle vloglara başlamak istiyorum. Çünkü onun bu zamanlarını hiç kaçırmamak istiyorum. Böyle anılarını kaydetmek istiyorum. İnşallah başarabilirim. Şimdi gidiyoruz bakalım. Her şeyden habersiz gidiyor. Sabah çok neşeliydi. Şöyle dışarı çıkınca hemen uyuyor. Şimdi ağlayacak, çok üzülüyorum. Bir tane verem aşısı olacak. 2 tane daha aşısı var. Bakalım. Üçü birden aynı gün neden yapılıyor bilmiyorum ama acaba hepsi iğne şeklinde mi onu da bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Hiç dayanamıyorum ama ben hiç bakamıyorum. Direkt odadan çıkıyorum böyle iğne işleri olunca. Yüzü soğuktan etkilenmesin diye emzik verdik. <laughs> Şu an ama emmeden uyumuş. Sadece ağzında tutuyor.
Ya demiyor. Emiyor emiyor.
Ha, emiyor ama bu emzikler de çok komik, böyle ortası ağzının içini gösteriyor.
Maşallah sana.
Merhabalar yeniden. Böyle uzun süredir kameraya konuşmayınca insan kendini biraz tuhaf hissediyor. Ama çok da özledim YouTube'u, kanalımı, video editlemeyi, paylaşmayı, böyle sizlerle etkileşim halinde olmayı. Dediğim gibi Cesur'un anılarını kaydetmeyi de çok istiyorum. Ama bu ilk 2 ay pek mümkün olmadı. İnşallah bundan sonra olacak. Çünkü evimize de geldik tekrar, burada işte yeni bir düzen kuruyoruz artık. Bebekli bir düzen, bebekli bir ev olacak burası. Evimizi çok özlemişiz. Birazcık erken geldik buraya. Doğum izninin bitmesine biraz daha var. Ama dönmek istedim. Orada da çok güzeldi. Yani annem, babam sağ olsunlar bize çok destek oldular. 2 ay boyunca annem yani sürekli çamaşır, yemek, ben hiçbir ev işiyle ilgilenmeden sadece bebeğimle ilgilendim. Babam alışveriş olsun her konuda bize destek oldular. Yani onların haklarını asla ödeyemem. Annem de zaten şimdi burada bizimle beraber geldi. Çünkü henüz böyle bir düzenimizi oturtmuş değiliz. Bebeğe nasıl bakacağız tek başımıza, nasıl yıkayacağız mesela yıkama konusunda ben henüz öğrenemedim yani. Annemden yardım alıyorum. Böyle o da biz düzenimizi kurana kadar yanımızda olacak. Eve biraz erken dönmek istedim. Çünkü böyle Cesur da eve alışsın, Kars'ın havasına alışsın istedim. İyi ki de erken gelmişiz. Evde çok fazla yapılacak iş vardı. Dediğim gibi bir hafta oldu biz geleli. Ama hala işleri tamamlamış değiliz. Hamilelikten dolayı yapamadığım işler, mutfak dolaplarının içi karman çorman, gardırop karman çorman. Zaten çok eşyamız vardı. Bir de bebeğin eşyaları gelince ev şu anda acayip bir halde yani sürekli bir yerleri halletmeye çalışıyoruz. Yine annem sağ olsun çok yardımcı oluyor çünkü ben ameliyattan dolayı hala böyle çok aşırı ağır da kaldıramıyorum. Böyle tabii ki çok yoğun bir 2 aydı benim için. Bebeğimi kucağıma aldığımdan itibaren, o yüzden buraya vakit ayırmam doğal olarak çok mümkün olmadı. Sezaryenle doğum yaptığım için tabii ki ilk 10-15 gün benim için çok zordu. Yani bu kişiden kişiye çok değişiyormuş. Bana da mesaj atıyorsunuz nasıl toparlandın diye. Yani kimisi çok rahat anlatıyor bunu. Çok rahat kalktım yürüdüm diyor. Bu arada bebeğim acıktığı için kısa bir mola veriyorum. Hemen geleceğim. Evet, kısa bir ara verip geldim. Bebiş de babasına bıraktım. Sezaryen'den bahsediyordum. Sezaryen sonrası dediğim gibi 10-15 gün benim için bayağı bir zorlayıcı oldu. Hala da böyle ufak ufak etkileri devam ediyor ama şu şekilde iyileştim tabii ki. Sadece ben de böyle bir ilk zamanlarda özellikle acı çekmekten aşırı korkuyordum. Ya zaten canım yanıyordu ilk günlerde. Şöyle hastane sürecini zaten doğum videosunda vardı. Eve geldik ertesi gün hiç uyumamışım zaten hastanede o gece hiç uyumadım.
Geldik yani yatıp, yani doğru bir şekilde yatamıyorsunuz hiçbir şekilde. Böyle berjerde oturuyorum ve canımın yanmasına inanılmaz korkuyorum. Zaten böyle birazcık değişik hareketler yaptığınızda, yürümeye çalıştığınızda acıyor da, dikişleriniz var sonuçta. Ben böyle kendimi o kadar kasmışım ki o hafta. Böyle bir hafta sonra Halil omuzlarıma dokunmuştu ve demişti ki sana ne oldu, böyle taş gibiydim yani. Sürekli kendimi kasıyorum, acıyacak diye sıkıyorum böyle. Dediğim gibi ilk gün geldik, böyle gece berjerde <laughs> oturdum ilk 2 gün hatta. Hiç uyumadım. Ayaklarım işte bir tabure vardı, oraya uzatıyordum. Şey diyordum, bana böyle seyahat yastıklarından versenize ben <laughs> burada birazcık kestireyim. Yani hiçbir şey yapmıyordum. Sadece bebeğimi emzireyim diye kucağıma veriyorlardı. Sonra alıyorlardı. Ne altını değiştirebildim ilk hafta, herhalde ikinci hafta belki değiştirmeye başlamışımdır. Altını değiştiremedim, üzerini değiştiremedim. Kucağıma çok alıp böyle fışfışlayamadım. Sezaryanın o açıdan olumsuz tarafı diyebilirim gerçekten iyileşene kadar. Ya belki de benim canım çok tatlı olduğu için de birazcık böyle geçmiştir, bilmiyorum. Herkesin süreci çok bireysel, kendine özel. Ama zordu yani, kolay değildi kesinlikle. Şöyle dümdüz bir şekilde kaçıncı gün yattım bilmiyorum. Hep böyle etrafıma <laughs> yastıklar koyuyordum, bacağımın altına yastıklar koyuyordum ya da hep sırtım yukarı doğru oluyordu. Böyle gerilecek diye dümdüz bir şekilde çok zor yattım. Şimdi mesela yüzüstü yatmayı bayılırım ben ama hamilelik süresi boyunca yüzüstü yatmıyoruz tabii ki. Şimdi de ameliyattan dolayı yüzüstü yatamadım. Hala da <laughs> yüzüstü yatmadım. Şu anda yatabilirim ama böyle bir şey var bende hala, bir acıyacak bir şey olacak falan filan. Tabii ki de iyileşti yani, şu anda 60 günü geçti. Onun dışında işte yine böyle bir ameliyat olmuş olmanın da verdiği bir sıkıntı sanırım, böyle bağışıklığım çöktü benim resmen doğumdan sonra. Tabii ki böyle bir açık ameliyat oluyorsunuz, doğum yapıyorsunuz, emziriyorsunuz. Doğumda zaten belli bir kilo gitmişti ama ardından kaçtı sanırım, ben 58-59 kiloyla doğuma girdim. Hamilelikte de işte 8-9 kilo aldım, yani 49-50 kiloyla hamile kalmıştım. Hemen bunun 4-5 kilosu gitti doğumdan sonra, 54 kiloya düşmüştüm. Ama daha sonra istemeden bir o kadar daha kilo verdim. Ben şu anda da hiç memnun değilim bu durumdan. 47 kiloyum. İstemiyorum yani, bu isteyerek yaptığım bir şey değil. Bana çok formundasın işte nasıl oldu bu filan diyorsunuz ama gerçekten bağışıklığım inanılmaz derecede çöktü. Kendime çok iyi bakamadım. Yani annem tabii ki bana yemekler, hoşaflar, her şey, süt yapan şeyler, hep böyle bir şeyler hazırladılar ama iştahım yoktu. İşte uykusuzluk bir anda, dediğim gibi emziriyorsunuz, ameliyatsınız. Bu süreç beni yıprattı yani gerçekten. Çok kilo verdim. Bağışıklığım çok çökünce sürekli hasta olmaya başladım. O yüzden böyle ilk 40 günümüz Biraz böyle hastalıklı geçti. 18. gün Cesur bir grip oldu. Hastanede yattık bir gece. O çok üzücüydü benim için. Çünkü damar yolu falan açıldı elinin üzerinden ve ben hiç dayanamıyorum. Neyse ki çabuk toparladı. Arkasından ben bir hasta oldum. <laughs> Halil hasta oldu. Ben bir gece çok fena hasta olmuştum. Böyle içim dışıma çıkmıştı resmen. Acile gitmiştik, sabaha karşı serum takılmıştı. Sonrasında kırkımız çıktıktan sonra da böyle bir hafif enfeksiyon gibi bir durum oldu. Ne olduğu bilinmeyen daha doğrusu. Çok ağrılı bir süreç atlattım. Bir haftayı geçik sürdü. Çok yani benim için yıpratıcıydı, üzücüydü. Çünkü bebeğinizi kucaklamak istiyorsunuz, sağlıklı olmak istiyorsunuz. Bebeğiniz çok küçük, her şeyini yapmak istiyorsunuz. Onun böyle yardım almadan her şeyini ben yapayım. Böyle annelik duygusuyla. O yüzden sağlığınızda en ufak bir şey olduğunda bile çok üzücü oluyor bebek varken. İlk günlerde öyleydi işte, ben yapmak istiyorum ama yapamıyorum, canım yanıyor. Çok şükür atlattık tabii bu süreçleri. İnşallah bundan sonra böyle daha sağlıklı devam eder. Cesur da sağlıklı çok şükür, hiçbir problem yok. Birazcık da erken doğdu biliyorsunuz ama küveze falan girmeden bu süreci atlattık. Yani başka neler oldu bu 2 aylık süreçte böyle çok şey anlatırım diye düşünüyordum ama şimdi sanki onları yaşayan ben <laughs> değilmişim gibi de geliyor. Bir yandan çok net hatırlıyorum, bir yandan çok uzakta kalmış gibi, halbuki çok yakın tarihte yaşanan şeyler. Bunlar biraz olumsuz taraflarıydı açıkçası. Olumlu olarak tabii ki çok güzeldi. Yepyeni duygular yaşadığım, anneliği tattığım bir süreç hala da devam ediyor. Her gün böyle yeni bir şey oluyor, yeni bir şey öğreniyor. Bilinci daha çok açılmaya başladı. Bizi görüyor, gülüyor artık. Böyle her gün aramızdaki bağ daha çok kuvvetleniyor. Ona daha çok bağlanıyoruz. Böyle bir saat bile dışarı çıksak çok özlüyoruz. Artık 3 kişilik bir aileyiz. Hayatımızda küçük bir bebek var. Artık yani her şeyimiz onun için. Tamamen değişti hayatımız. Onun mutlu olması, onun sağlıklı olması için her şey. Çok mutlu bir çocuk olsun, böyle neşeli bir aile ortamında büyüsün, iyi bir insan olsun, sağlıklı olsun. Yani bütün isteğimiz bundan sonra hep o olacak. Yoğun geçecek günlerimiz artık eskisi gibi değil tabii ki. Bebekli bir ev burası. Şimdi de her gün çok yoğun geçiyor. Gecelerimiz, gündüzlerimiz böyle birbirine girmiş durumda. Ama bayağı ben bu tempoya alıştım. İlk başlarda uykusuzluk tabii ki çok zorladı. Yani o da zaten bence bağışıklığı düşüren bir şey. Çünkü kendinize çok iyi bakarken birdenbire 2 saatlik uykuyla yaşamaya başlıyorsunuz. Ama artık kendimi uykusuz da olsam dinç hissediyorum. Yani vücut bir şekilde tolere ediyor yani, bilmiyorum anne olmak mı artık. Bir şekilde size o güç geliyor. Ne kadar hasta da olsanız, yorgun da olsanız o güç geliyor. Bebeğinizi besliyorsunuz, ona bakıyorsunuz.
Çok farklı bir şey yani, nasıl anlatabilirim başka türlü bilmiyorum. Böyle bundan sonraki süreçte Cesur Bebek'le beraber videolarımıza, hayatımıza devam edeceğiz. Beni uzun süredir takip edenler de birçok anıma tanıklık etmişti, şahit olmuştu. Bundan sonrasında da böyle tanıklık edecekler. Bu da beni çok mutlu ediyor. Anılarımı paylaşmak, yaşadıklarımı paylaşmak. Böyle bir uzun bir aradan sonra sohbet etmek istedim. Çünkü hiç yaşadıklarımdan bahsedememiştim. Video çekemediğim için konuşmaya fırsatımız olmamıştı. Yine Instagram'dan paylaşım yaptığımda sürekli benimle etkileşimde olan takipçilerim var. Onları da çok seviyorum. Şimdi artık vlogumuza devam edelim. Çünkü zamanım biraz kısıtlı. Cesur. Cesur. Çok mu uyudun anneciğim sen? Aşıları oldun ama iyisin değil mi? Ateşin yok. Ateşin yok değil mi anneciğim? Seni seviyorum anneciğim.
Aysunum, kuzum, anneannesinin balı balı balı. Yerim seni ben. Uyuyor Ezgi. <laughs>
Başım ağrıyor Cesur.
Bugün 3 tane aşı olduğumuz için biraz ateşimiz çıkmaya başladı. O yüzden şurup içecek. Ay <laughs> nasıl tutuyor eline bak. <laughs> Dur bakayım. <laughs> Uyumuş.
Getir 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 getir.
Oo, çok güzel. Of, uyudu kuzum, hiç keyfi yok. Uykusunda böyle ara ara ağlıyor. Ama fazla ateşi yok neyse ki. Kar yağmaya başlayınca hemen kendimi aşağıya attım. Daha çok birikmedi ama böyle bembeyaz görünce dayanamadım tabii. Çok özlemiştim çünkü bu zamanları. Böyle aşağı indik, bir de köpeklere vereceğimiz şeyler vardı evde. Onları vereceğiz. Köpeğimiz vardı burada bir tane büyük ama bulamadık.
Sen yine de bırak o kenarı ya. Poşeti aç, kenarı bırak.
Evet, öyle yapalım. Böyle poşetle mi bırakayım?
Poşetiyle bırak, poşetiyle.
Poşeti döksem buraya.
Poşetiyle bırak ya, yok yok.
Öyle mi?
Bir şey olmaz.
Ay, şurası baksana, hiç daha araba falan geçmemiş. Sıfır kar. <laughs> Cesur anneannesine bırakıp kar oynamaya gelen ben. <laughs> Diye yakalandım. Çok fena.
İzleyecek ucundan. Var izlerken.
Yeni yıla bir hafta kala ağacımızı yeni kurduk. <laughs> Bu da babasından Cesur'a hediye. Ankara'ya gitmişti geçen gün. Onu getirmiş, çok güzel. Keşke daha erken kursaydık ya, çok güzel oldu. Cesur şimdi misafirlerini bekliyor. Ali Osman'la eşi Emine gelecek. Karanlık çıkıyorsunuz. Onları bekliyoruz. Cesur'u görmeye gelecekler. Cesur. Uyuyacak. Anne. Böyle babasının kucağında günü geçiriyor doğduğundan beri. Çok seviyor kucağı.
Selam.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
En soğuk günde geldiniz galiba.
Bir şey yapacaktım, unuttum.
Ay teşekkür ederim.
Ben gelirken çekecektim mesela.
<laughs> Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Nerede? Nerede? Uyudu ama şeyde, salonda. Dur onları çekelim.
Merhaba, hoş geldin canım. Merhaba. Hoş geldin.
Dua ede ede geldim var ya, uyumaz.
Oğlan başka işi yok ki. Uyuyor. Ben ayakkabıları açayım.
Kızım kocaman çıkıyor kamera. Değil mi? Herkes öyle diyor görünce. Fotoğraflarda büyük çıkıyor.
Ya hatta şey aldık, bir kıyafet aldık. Dedik küçük gelir mi acaba diye düşündük.
Alayım ben.
Şimdi uyudu.
Çok güzel ya.
Ah, vallahi geçti.
Sen çok merak ediyordun. <laughs>
Ben var ya çatladım meraktan. Değil mi? Zor dayandım bir hafta. Aynen, doğrudur.
Ya güzel hayırlı ömürler olsun inşallah ya.
Amin canım.
İnşallah.
Allah sizlere de nasip etsin inşallah.
Ve Ali Osman'dan çiğ köfte.
Aynen.
<laughs> En son tam Kars'tan gitmeden önce bize çiğ köfte partisi yapmışlardı.
Evet. Vardı senin vloglarda.
Çok güzeldi. O zaman da yemiyordum ben dışarıdan. Ev yapımı yemiştim sayesinde.
Evet. Doğru.
Çıkarsana.
Çıkarayım değil mi?
Ama nasıl kapatmış ya?
Ay, göz gözü görmüyor yalnız.
Kış gelmiş ya. Oo,
Tipi acayip tipi var ya.
Kötü.
acayip.
Ya ışık yansıyor ya dışarısı tam şey.
Nasıl eve gideceğiz? Allah.
Biz kaldık burada.
Yandık.
Köpeklere de bak.
Ya kamerada ne kadar net görünüyor. Yani şey.
Biz o kadar net görmüyoruz.
Normalde net görünmüyor.
<laughs> Gözümüz de o kadar net görmüyor.
Normalde net görünmüyor yani, baksana.
Sakın bana atma.
Çektim, hadi görüşürüz.
<laughs> Hadi bay bay. Kar harika tutmuş. Şimdi gidiyorlar. Bakın. Ay, en sevdiğim.
Anam, anam.
<laughs> Çok güzel oldu. Ama ağlayacak.
Evet.
Şapka sevmiyor çünkü. <laughs> Cesur. <laughs> Güldü bak. Teyzenin aldığı cicileri mi giydin anneciğim?
Evet.
Çok güzel oldu. Evet, Cesur Bey yine gidiyor. Bu sefer doktor kontrolü var. Canım benim, canım.
Güle güle.
Teyzesinin aldığı kıyafetleri giydi. Şu şapkanın takımı vardı, ilk defa giyiyor. O kadar yakıştı ki. Nereye gidiyorsun kuzum? Artık burada yeni bir çocuk doktoru olacak. Biz burada Serpil Korkmaz diye bir doktora geldik. Hemen Pembe Hanım'ın taraflarında, yani şu tarafta da benim kadın doğuma geldiğim Pembe Yeşildağ vardı doktor. Ay, etrafa baksanıza nasıl çamur, karlar eriyince böyle oldu her yer.
Koyalım mı? Oy, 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 oy. 5200. Maşallah kuzum. Maşallah. Evet, boynumuzu da çok güzel tutuyoruz.
O tummy time falan yaptırıyoruz hocam. Böyle yastığa koyup o zeka kartları falan.
Evet. Aynen. Böyle göbek üstü koyacağız.
Hı hı.
Hadi bakalım. Hop. Hop. İşte.
Maşallah.
Çok güzel. Kalkmaya çabalamasını sağlayacağız. Olur mu?
Hı hı.
İyice art kaslarının gelişmesi açısından.
Tamam.
Sen şu an uykun mu var şimdi? <laughs> Hadi kalk bakalım. Balım. Size bakın.
Bize bakıyor.
Ekranı veriyor.
Oğluma nazar değmesin diye nazar boncuğumu taktı doktor hanım. Canım benim. Ama çok sıcaktan bunaldı Cesur. Şimdi babamızı bekliyoruz. Yufka alacak ve eve gideceğiz. Ve bu kıyafetlerden kurtulacağız. Çok kalın giyindik bugün. Değil mi anneciğim?